Dostlar merhaba, yeni bir projeyle yine birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte otomatik sprey makinesine gizli bir kamera yerleştireceğiz. Daha önce kullandığım ve sonra bir kenara ayırdığım bir adet kameram var. üç yüz altmış derece e, U C marka, kalitesi de gayet güzel. Bir adet de otomatik sprey aldık. Bunun içerisine e, bu kamerayı söküp parçalayıp yerleştireceğiz. E, şuradan bir delik delip kamerayı buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. İsterseniz zaman kaybetmeden yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle kamerayı parçalayarak başlamak istedim. E, videonun çok uzun olmaması için gerekli olan vidalarını söktüm. E, şuradan üst taraftan kameramızı parçalayacağız. Dostlar gördüğünüz gibi e, kameramızın ana malzemelerini söktük. Anakartımız burada. E, kamera burada zaten. Kamera ve anakart arasındaki portumuz burada. E, Wi-Fi için antenimiz burada. Burada bir şey değinmek istiyorum. Kameramız normalde e, gece görüşlüydü. Burada gördüğünüz gibi kızılötesi ledlerimiz var. Şurada da L D R var. L D R akşam olduğunda devreye sokup bunları e, karanlık bir ortamda bile kayıt yapabiliyordu. E, tabii biz doğal olarak gizli bir kamera yaptığımız için bunları kullanamayacağız maalesef. E, buradaki soketi kameranın şuradaki e, soketine geliyordu. Bunu söktüğümüzde şu iç tarafta bir tane pervaz var. Pervazı e, değiştirerek siyah beyaz moduna geçiyordu. Biz de bunu önleyebilmek için e, bu soketin sağ baş ve sol baştaki ayaklarına on beş ohm direnç bağladık ve siyah beyaz moduna geçişini engelledik. İsterseniz yavaş yavaş otomatik e, spreyimizin montaj işlemlerine başlayalım. Evet arkadaşlar, otomatik spreyimizin e, üst kapağını açtık. Redüksiyon ve anakart bölümünü görüyorsunuz. E, normalde sprey de şu şekilde oturuyor. Bu kadar bir çalışma alanımız var. Normalde burada pil yatağı. E, pilleri biz kullanmayacağız. Pillere gelen artı eksi ayaklarımızı kameramız zaten beş voltla besleniyor. Onun beş volt beslemesine bağlayarak çalıştıracağız. E, spreyimiz de çalışır halde olacak bu arada. E, şimdi isterseniz şuraya elektronik e, kartımızı montajını yapalım. Şu gördüğünüz üst kapağı da şuraya bir yere iyi hesaplayıp bir delik açacağız ve kameramızı içeriden şu şekilde yerleştireceğiz.
Dostlar, gördüğünüz gibi kameramızı yerleştirdik. Ee, anakartımız burada. Anakartımızdan gelen board kameraya yerleşiyor. Kamera için şuraya bir delik açtık ve yerleştirdik. Wi-Fi'mizi buraya yapıştırdık. Kartımıza bağladık. Şuraya beş voltla beslenebilecek adaptör girişi yaptık. Buradaki kart üzerindeki adaptör girişini söktük. E, kablo lehimleyip oraya bağladık. İki kablo da e, otomatik spreyimizi çalıştıran elektronik karta geliyor. O bağlantıyı da yaptık. Şu anda her şeyimiz hazır. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Kameramıza ait e, Q R barkodu da vardı. Bu çok önemli. Kurulum yaparken lazım oluyor. E, onu da alt bölüme yapıştırdım güzelce. E, şimdi isterseniz yavaş yavaş montaj işlemlerine başlayalım. Evet, montaj işlemlerini de tamamladık. Bu arada bir şey göstermeyi unuttum. Onu da hemen göstermek istiyorum. Şuraya bir adet mikrofon yerleştirdik. Mikrofon öncesinde e, matkapla bir delik delip e, gördüğünüz gibi kapağını kapattığımızda karşılıyor. İsterseniz yavaş yavaş spreyimizi de içerisine yerleştirelim. Ve yavaşça kapatalım. Şu anda hazır. Kurulumunu yapıp beş volt verip e, kameranın çalışmasını izleyelim. E, kameranın özellikleri hareket algılama özelliği var. O sayede e, hafızayı boşuna doldurmuş olmuyor. Yanlış hatırlamıyorsam altmış dört gigabayta kadar e, destekliyor. E, Full H D kaydedebiliyor. E, hareket algılama özelliği var. Bu arada e, eğer alarmını açarsanız hareket algıladığında cep telefonunuzda da e, program üzerinden bilgi geliyor. E, bunu genellikle e, bakıcı tutan aileler eğer bakıcıdan şüpheleniyorsa böyle bir şeye bir gerek duyuyorlar gözlemlemek için. E, bu şekilde yaptık. İsterseniz bir de cep telefonundan kayıt yapıp videonun sonuna da onu ekleyip e, bir böylelikle bir projenin daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup e, zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.